Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz. BİM marketlerde 5 Eylül'e kadar geçerli gıda temizlik ürünleri var, böyle birkaç tane ürün. Yine resmi katalogdan sizlere haber verelim. Dost yarım yağlı yoğurt 2,5 kilogramlık kovası 49,50. Lezzeti efsane basmati pirinç 1 kilogramlık 39,50. Sana margarin paketi 250 gram 13,25. Alo toz deterjan beyazlar ve renkliler için kullanılabilir 6 kilogramlık 189 lira. 16'lı blume tuvalet kağıdı 74 TL 2 katlı. Altılı blume kağıt havlu 48,50. Dost Kova süzme yoğurt 900 gram 49,50. Dost homojenize yoğurt 1,5 kilogramlık kovası 36,50. Destan vanilin şekerli vanilin onlu poşeti 6 TL. Dost ayran bardakta ayran 200 ml 3,75. Efsane instant kuru hamur mayası beşli paketi 7,50. Kefir var 1 litrelik, ister sade böyle içim ya da Altın Kılıç markasından 29,75. Mersi parfüm kadın ve erkekler için 3 farklı kokusuyla 50 ml 53,50. Kapitol saç kremi 700 ml 38 lira. Detan aerosol sinek ve böcek ilacı 32,50. Torku ayran 2 litrelik 34,50. Eker'in ayranı 1,5 litrelik 24,50. Daphne puding muzlu ve vanilyalı 125 gram 5,75. İçim şişe ayran 1,5 litrelik 24,50. Daphne puding kakaolu çikolatalı 150 gram 7,75. Santa kağıt bardak 20'li kutusu 10 TL. Onlu Santa kağıt tabak var. Bunun da fiyatı 8,75. Destek olmak için beğen tuşuna basabilirsiniz. Çok teşekkürler.